Merhaba. Merhaba. Ee, ben hayvan alacaktım da. Ne tarafta? Bu tarafta. Oy yerim. Şuradaki çok şirinmiş. Şu mu? Evet. Tamam. Kaç bin kuruş acaba? Bir dakika bakıp geliyorum. Ee, bin beş yüz bin kuruş. Fazlaymış. Evet, çünkü en güzellerini seçtiniz. Öyle mi? Tamam. Kafes ister miydiniz? Yok hayır, ben böyle hayvanı sanmak isterim. Tamam. Ee, böyle eşyaları da şu tarafta. Diyelim ki oradan eşya alacağım. Ee, yani size mi ödeyeceğim yoksa kasaya mı? Kasaya ödeyeceksiniz. Tamam. Gel bakalım. Bunun ismi ne? Onu da siz koyun. Naz. Zoe Naz. Zoe Naz. Çok mutlu. Ya. Hmm, sana ne alabilirim şimdi? Ha, buldum. Sana tarak alacağım. Aldım. My God. Tamam. Merhaba. Bu kasayı geçmeyeyim. Şu kasayı geçeyim. Merhaba. Merhaba efendim. Ben bunları aldım da. Tamam. bin beş yüz yani sekiz yüz bin lira. Uh, ne kadar da pahalı. Alın bakalım poşet. Tamam. Gel bakalım Naz. Ay. Dur. Olamaz. Naz gitti. Evet. Of, ne kadar sıkıcı. Hı? Kimse konuşmuyormuş sanırım. Ben hayal görmüşüm. Ay, az kalsın yakalanacaktık. Evet. Merhaba. Merhaba, geçebilirsiniz efendim. Nasıl yardımcı olabiliriz? Ben birkaç eşya alacağım. Ne eşya, ne gibi? Böyle ne desem, yiyecek gibi meyve, balık, öyle şeyler. Şu tarafta.
İşte burada balığımız, mısırımız, keklerimiz, meyvelerimiz, sonra pastalarımız, evet, çöreklerimiz, içeceklerimiz gibi. Burada da özelliklerimiz var. Hmm, hangisinden alabilirim acaba? Ben şu olgun olgun elmadan alacağım. Başka bir şey ister miydiniz? Ee, pasta alacağım. Ayrıca bir tane kek alacağım. Ve çörek alacağım. Bu kadar. Tamam, ödemenizi, ödemenizi kasaya yapabilirsiniz. Tamam. Kaç mini lira acaba? Ee, yirmi iki mini lira efendim. Poşet. Ee, bu hariç koyayım. Tamam. Ben gidiyorum. Güle güle efendim. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Hayvanlar şu tarafta karıcığım. Tamam. Oley! Hayvan alacağız. Hayvan. Biz hayvan almaya gelmiştik de. Bu tarafta. Gel bakalım minik. Geldim abla. Abla mı? Evet. Aferin sana.
Bir şey değil.
Ee, ben şunu beğendim. Bunu küsmüş gibi yapan. Hı, tamam. Al bakalım. Anne ismi ne olsun? Ee, Sneaker'a ne dersin? Çok güzel. Sneaker gel. Ee, kafes gibi bir şey ister misiniz? Yok hayır, şimdi benimkisi şey yapar. Ha, bir de oyuncak alacağım. Aa, şu kuş çok güzel. Hadi gel gidelim. Hmm, hangisinden alırım? Anne banyodan alacağım. Hayır kızım, çok pahalı. Pahalı. Olsun. Alacağım alacağım alacağım. Bırak alsın. Para var, huzur var. Tamam madem al. Oley. Bakar mısınız? Evet efendim. Biz bu banyoyu alacağız da. Tamam.
O nasıl taşıyabiliyor bilmem ki. Çok güçlü olmalı. Biraz sabun. Ee, saç kurutma makinesi. Yuva, koltuk gider. Koltuğu bari alma. Ya. Tamam.
Tamam.
Oo, şu meyveler çok olgun gözüküyor. Meyve mi alacağız? Oley. Tamam alalım. Ben Beco'yla bir gezeyim. Her şeyi alma ama ona, tamam mı? Tamam. Gel Beco. Oley. Hmm, şu üzümden alayım. Üzüm dedim. Elma geldi. Hmm, üzüm bir tane aldım. Başka ne alabilirim? Balık. Beco çok sever. Balık alayım, mısır alayım, kek alayım. Başka. Yarın Beco'nun doğum günü. Pasta alayım. Aa, atmışım kafamdan. Neyse şu çörekten bir tane alayım. Beco çok seviyor. Ee, içecek alayım. Sonra ooo, çok güzeller var burada. Hangisinden alabilirim mesela? Aa, bir, Beco'nun arkadaşının doğum günüymüş. Ona da bir tane taç. Of, çok şeyler aldım farkında, olma, farkında olmadan. Pastayı bıraksam neyse boşver. Ah. Hmm, çok şey almışım ya. İndirim var mı burada? yüzde on beş lira indirim var.
Açtım.
Ee, kredi kartından ne kadar oluyor? Kredi kartından daha yani normal oluyor. Bir şeycilik değişmiyor. Yani indirim yapmıyor musunuz? Tabii ki de yapıyoruz. Tamam madem.
Başlat.
Hmm, bunları da aldık. Çok şey almışsınız. Efendim ben bunları geçeyim. Tık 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 tık. Uf, seni koca kafalı. Ne ya, asıl sen de çok şey almışsın. Hayır, en çok sen. Üç tane şey aldım hemen kafa vuruyorsun ya. Kavga etmeyin, siz anne babasınız. Of, hadi gel poşetleyelim. Beco sen çık istersen. Tamam.
iki bin beş yüz lira. Uh. iki T L efendim. Alın bakalım. Hani yeni bir sabunluğum oldu. Marketin ikinci günü. Of, sneaker da gitti. Hı? Ay, hayal gücüm mü bu yoksa buradakiler mi konuşuyor? Biz konuşuyoruz. Hmm, biz konuşuyoruz diyor. Ses gel. Oo, şuradaki şapka çok güzel. Hey, buradaki de çok güzelmiş. Ben bundan alacağım. Hadi gel gidelim. Bunun için mi geldik? Hiç başka alışveriş yapmayacak mıyız? Hmm, hayır. Neyse hadi. Kaç bin kuruş acaba? üç yüz bin kuruş efendim. Alın bakalım. Ay, giyeceğim ben bunu. Nasılsınız? Çok güzelsiniz. Teşekkürler. Üçüncü gün. Ee, aynı minişten iki tane var mı ikiz? Evet var efendim. Bir tane yalnız. Hmm, tamam bir bakalım. Çok şirin. Ben bunu alacağım. Hayır, ben bunu alacağım. O zaman ben de bunu alırım. La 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 la. La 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 la. Ne kadar acaba? Ee, on bin liraya efendim. Alın bakalım. Ay, bu benim miydi? Evet. <laughs> La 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 la. Dört bin kuruş efendim. Al bakalım. Poşet. Tamam olur. İki bin, iki bin lira efendim. Ben bir lira, ben bir mini lira verdim, sen de hadi. Tamam. Al. Poşet. Hayır. İki bin lira. Tamam. Çektim. Ee, ben şundan alayım. Ay. Bir de bundan alayım. Başka var mı? Hayır yok. Oyuncak ister misiniz? Ee, bu kutuyu alabilir miyim? Tabii ki. Tamam, bunları bir de bunlardan alacağım. Makası bir şey yapamaz. Uçak da varmış. Uçak da alacağım. Uçururum onları. Ben bunların hepsini aldım. Dıt, dıt, dıt. Şifrenizi alayım. Tamam. Ay, şifre yanlış tutuyor.
Gelmiyor zaten.
iki yüz bin lira. Oh.